Kalel müellif el İmamul Buhari rahimahullah haddesena Abdullah ibn Meslemete an Malik'in. Evet, burada İmam Malik Hazretlerinden bir hadis-i şerif rivayet ediliyor. İmam Malik bin Enes, İmam Buhari'nin üstadının üstadıdır. Abdullah bin Mesleme e, tarikiyle e, İmam Malik'ten rivayet ediyor. An İshak ibni Abdullah ibn Ebi Talhate an Enes ibn Malik'in radıyallahu anh. Genç sahabi dokuz yaşından on sekiz yaşına kadar Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e hizmet etmiş. Onun ilmini, onun yaklaşımını, onun bakışını, onun nurunu, onun maneviyatını bize en güzel şekilde nakleden şahsiyetlerden biri. Enes bin Malik Hazretlerinin ismi anıldığı zaman mutlaka şu mübarek sözü e, zikredilmelidir. Enes bin Malik radıyallahu anh Efendimizin duasını aldı. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ona Allah senin ömrüne, e, evladına, malına bereket ihsan eylesin buyurdu. yüz yaşını aşkın vefat etti. yüz yirmi torununu gördü. Herkes tarlasından, bahçesinden bir defa ürün alırken Enes bin Malik iki defa ürün alıyordu. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin e, duaları, makbul dualar. Bu dualara hizmetiyle layık olan bir genç Enes bin Malik. Yıllar sonra o gün yaşanan sosyal olayları değerlendirirken e, şu ifadeyi kullandı. Bugün sizler öyle şeyler yapıyorsunuz ki sizin gözünüzde kıl kadar basit, önemsiz. Biz sizin bu önemsiz gördüklerinizi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zamanında insanı helak eden, maneviyatını bitiren büyük günahlardan biri olarak kabul ediyorduk. İnnekum leta'melûne a'malen hiye edakku fi a'yunikum mineşşa'r. Kunna ne'udduha fi ahdi Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem minel mubikat. Yani yüz senelik bir değişimi anlatıyor. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz'den sonra e, ki değişim, sahabe döneminin o cihat aşıkı, ilim aşıkı, o ibadet aşıkı sahabe döneminden sonraki tabi'in nesil, nesli ve sonraki etba'u tabi'in, işte o nesl, nesilde meydana gelen değişimi anlatırken bir uyarı manasında sizin bugün öyle basit diye gördüğünüz şeyleri biz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz zamanında minel mubikat, kunna neudduha minel mubikat, insanı helak eden, insanı gerçekten dünya ve ahiret noktasında e, sorumluluğa düşüren e, hatalı büyük günahlardan biri olarak görüyorduk. Hatalı davranışlardan biri olarak görüyorduk diyor Enes bin Malik radıyallahu anh. Evet, Enes bin Malik radıyallahu anh diyor ki enne Resulullahi sallallahu aleyhi ve selleme kal. Enes bin Malik radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre aleyhissalatü vesselam Efendimiz şöyle buyurmuştur. Allahümme barik lehum fi mikyalihim ve barik lehum fi sa'ihim ve muddihim. Peygamber Efendimizin Medine halkı için duası. Allah'ım onların mikyal ölçeklerine de, onların sa ölçeklerine de, onların müd ölçeklerine de bereket ihsan eyle. Yani bu da müellifimiz ehlel medineti, Medine halkını kastediyor. Medine-i Münevvere'de yani hangi tip ölçek kullanırlarsa kullansınlar, onların malına, mülküne bereket ihsan eyle. Evet, burada bereket noktası üzerinde duralım. Bereket verimlilik demektir. Bereket hayır demektir. Bereket faydasını görmek demektir. Yani düşünün, yatalak bir hasta. Komada, yoğun bakımda. Bunun hayatında bir bereket kalmamış demektir. Elbette onun o çektiği sıkıntılar yine ecir, mükafat olarak yazılıyor ama e, onun hayatı bitkisel hayat. Bereketli ömür, sağlıklı, afiyet içerisinde ve gerçekten kıyamette amel defterimizde önümüze konulacak hayırlarla dolu bir ömürdür. Nice hayırsever, iyiliksever insanlar bereketli, hayırlı bir ömür yaşamışlardır. Bereket sadece kendimiz için değil, millet için, ümmet için, insanlık için, İslam dünyası için bir şeyler üretebilmek, bir şeyler ortaya koyabilmek, hayır, hasenat, iyilik, güzellikler yapabilmek, ailemizi, çevremizi, insanımızı, ülkemizi düşünebilmek demektir. Sadece nefsi, nefsi demek değil. Evet, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Medine halkına bu bereketi nasip ediyor. Bu bereketin nasip olması için dua ediyor.
Ve bugün Medine'ye gidiyorsunuz, gerçekten hoşgörülü bir halk. Gerçekten nezih, zarif insanlar. Medine halkı ağzı salavatla dolu insanlar. Medine halkı gerçekten Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin dualarına layık olan insanlar. Allah'ım şu Medine halkının yiyeceklerine de, içeceklerine de, hadis-i şerifin manası, sadakalarına da, hurmalarına da, bütün hayatlarına da bereket ihsan eyle. Bereket bizim milletimizin sahip çıktığı bir kavram. Çarşıda, pazarda Allah bereket versin deniyor. Tabii çok sık kullanılmasından dolayı bir kavram eskimesi olsa bile bereket ailede, iş yerinde, her yerde bereket aranmalıdır. Bereket huzurdur, bereket mutluluktur, bereket verimliliktir. Rabbim bütün dinleyicilerimize bilgilerinde, hayatlarında, evlatlarında, işlerinde, ailelerinde, ticaretlerinde, hayatlarında, ömürlerinde, her şeylerinde ama her şeylerinde bereket ihsan eylesin. Bereketli bir hayır, bereketli bir ömür. Allahümme barik lena fîmâ kablel mevt. Allahümme barik lena fi, fil mevt. Allahümme barik lena fîmâ ba'del mevt. Allah'ım ölümden öncesini de, ölümden sonrasını da, vefatımızı da hayırlı eyle, bereketli eyle.